Merhabalar e, sevgili avseverler. Bugün de bir değişiklik olsun istedik. Burak kardeşimizin isteği üzerine e, Çorum'da bir bölgeye e, bugün balık avı için geldik. İnşallah güzel bir av yapabilirsek onları da çekeceğiz. Videomuzu ekleyeceğiz. E, sabahta e, saat beş, beş buçuk gibi çıktık. Şimdi oraya varmak üzereyiz. Çok az bir yolumuz kaldı. İnşallah e, güzel görüntüler yakalarsak sizlere izlettireceğiz. Evet Burak kardeşim. Avcıların piri Ahmet abim. Beraber bugün aslında amacımız piknik amaçlı bir av yapmak. Balık avı.
Buraya gelecek.
Şimdi balık avı için Amasya'dan Çorum iline doğru hareket ettik. Bugün bir balık avı yapacağız. Bakalım nasip. Böyle güzel doğada kendimize bir balık avı yapalım dedik. İnşallah güzel bir balık avı olur. Evet, bugün tesadüf geldiğimiz yerde Amasya'dan da hem normal avcı dostumuz, o abimiz ve kardeşi. Bugün inşallah bakalım birkaç balık yakalamaya çalışacağız. Hemen kameradan kaçtı Burak. Ama ismini söylediğimiz için kaçamayacak. Ahmet abi, piri pak, nuru ak. Ahmet abi balık avında nasıl bilmiyorum ama kar avında gayet iyi. Bak bayım bana abi. El sallayalım. Bir şeyler yakalayabilecek mi Ahmet abi?
Vallahi hiç balık balık
Bayağı büyük ve güzel bir gölet.
Balık gözükmüyor.
Botuyla motuyla gelenler de olmuş.
Ne kadar balık.
Ee, evler suyun altında da kalmış. Şimdi burada bir balık avı yapacağız inşallah. Bakalım birkaç tane tutma işini becerebilirsek onu da videomuza ekleyeceğiz. Tabi buranın hep isimleri vardır illaki arkadaşların kendilerince kodladıkları. Evet Burak kardeşim şimdi bunun adı neydi? Oltanın?
Bu spin kamış.
Spingamış. Bana en yabancı olan konu balık. Hayatımda bir kere gittim tutamayınca suda çok yüzeysel yüzüyorlardı. Bir iki fişekle birkaç balık almışlığımız var ama oltayla Gelibolu'da görevliyken almıştım bir izmarit dedikleri balıktan. Şimdi Burak kardeşim ilk oltamızı Allah'ın izniyle atacak. Bundan sonraki çekimlerimiz balıklar tuttukça yapacağız.
Hadi bismillah.
Evet, hayırlı olsun. Şu anda bana tut. Meraklı Hakan ava gelemedi bazı korkulardan dolayı.
Gördün mü burayı?
Burak kardeşim az çek yapmaya başladı. Suyun içine gömülmüş evler. Boşaltılmış köy.
Cenabeti ya.
Kapat şimdi. Sen işte misin lan?
Evet, şimdi ben de atmaya başlayacağım.
İşe mi gittin?
Enteresan bir yol oldu Ahmet abim.
Elini elini bırakma.
<laughs> <laughs> Nasıl yaptın sen onu? Hem de neyle biliyor musunuz mu?
Vallahi helal olsun Ahmet abi.
Sarma maharayla beş <laughs> metreden yakaladı. beş metreden. <laughs> Mahara da burada. Vallahi şuradan beş metreden. <laughs> Onu ne yapacağız şimdi?
Getir.
Bize bir saat atıyor bir şey yok değil mi Burak kardeşim?
Şans işi abi.
Ya çok enteresan oldu ama videoya yetiştiremedik. Bir dahakine yetiştireceğiz inşallah. Evet, Burak kardeşim de bir tane aha yakaladı. Dur. Ne bu? Evet, bir tane durna balığımız oldu. Hamdi abi yetiş. Evet. Oo, maşallah maşallah. Bir kiloya yakın var herhalde.
Var.
Fazladır herhalde. Getireyim şeyi.
Böyle bir poz verelim Zihni abicim.
Evet.
İlk balığımızı aldık.
Evet, ilk balığını aldı. İlk balığını Ahmet abi aldı. Bir kazma ben kaldım. Bakayım kazabilecek miyim, kazamayacak mıyım?
Nasip abi.
Sen onu bir çıkarın çıkarken de ben
Tabii burada bir faktörü de öne çıkartalım.
onu ben alıp tutayım şeyi.
Ama size çok sevdiğim abim kardeşim Naçalar av bayı farkıyla. Bu yemler boş değil abi.
Gavur Mehmet yapıyor bu işi diyorsun.
Gel yavrum.
Üçlü mü takılmış, büyük mü takılmış?
Hepsini yuttu ya.
O da yutuyormuş ya. Ben balık avından pek anlamıyorum arkadaşlar. Daha önce bir Gelibolu'da tecrübem vardı ama onlar tabii deniz balığıydı. Göl balığını. Gölet ba- Oo, bunun dişi mişi var ya o balığı.
Bayağı kucaklamış.
Evet, bu da mini balıkçımız.
O ikisi
İsmi neydi mini balıkçı?
Yusuf Emir.
aksiyon oldu mu?
Resul Emir.
Ya direkt geliyor tamam.
Yusuf Emir.
Yusuf Emir. Nerelisin sen?
Dur için bir tane daha vardı da bunun.
Amasyalı.
Aha başını yesin. Ben de Amasyalıyım. Ne yapacak ya şimdi? Balık tutmanın ilmini bana bir anlat bakayım.
Balık.
Evet Yusuf Emir, nasıl yakalıyorsun balığı? Bana bir anlat bakayım ya.
Senin zımbırtıdan buldum ha.
İlk önce onu döndürüyorsun, ondan sonra atıyorsun, ondan sonra çekiyorsun.
Önce onu döndürüyoruz, boşlatıyoruz, atıyoruz, geri mi çekiyor?
Hı hı.
Bak Yusuf, ben balık işinde yok, ben avcıyım. Ben bugün sırf seni böyle birkaç arkadaşı senden tesadüf karşılaştık buradan mı? Ee, hiç yakaladın mı?
Yok ya, o yemden yok ya. Ondan olsaydı bak.
Hı hı.
Yakaladın mı?
Yakaladım.
Olsun ya.
Bir mi iki mi yakaladın?
Sen şunu da al.
Bir.
Bir tane mi yakaladın? Lan senin helal olsun sana lan.
Onu.
Senin öteberiyi gezdirenler yesin.
Bunlar son zaten.
Ne yakaladın?
Kestiler. Yok ki.
Tuna.
Turna mı yakaladın?
Hı hı.
Helal olsun lan sana. Vallahi billahi helal olsun.
Dedim göndereyim, sıkıntı
Bana bu işi öğret, tamam mı birazdan?
Tamam.
değil de.
Biraz sonra bir atalım, çek yapalım.
Sen görürsün, ben sana göndereyim.
Şimdi burası çok yüksek. Sen buradan düşersin.
Yapamıyorum, yapamasın.
O yüzden seni emniyetli bölgeden atarken çekeceğim ben yine. Tamam mı canım?
Tamam.
Bir bütün avcılara başarılar dilerim de bakayım.
Başarılar.
Teşekkürler.
Evet, şimdi bir iki balık yakaladık. Sonrasında e, bugün aşçı benim. Elimizde olan imkanlar doğrultusunda Ahmet abim için bir şeyler hazırlamaya çalıştık. Misafirimiz var.
Abi buyur abi. Börek al.
Nasip. Bakalım artık. Devamı gelir inşallah. Şimdi Yusuf Emir. Evet Yusuf Emir. Şimdi attı oltasını. Ya çok erken çıkarttın la. <laughs> At içine gir, at suya, at suya, at suya, at suya. Evet, ünlü Amasyalı e, balık avcısı Yusuf Emir. Kendi başına açılmadı tabii ki. Yan bottan da ipini biz tutuyoruz. Bir balık yakalamaya çalışıyor ama bir türlü oltayı sonuna kadar atıp beceremedi. Aferin sana. Evet, şimdi bir tane daha aldı arkadaşım. O ne?
Helikopter.
Helikopter balığıymış bu da. Heh, durna mı?
Turna abi.
Vallahi ağzından çıkardı. Az kalsın gidiyordu ki. Arkadaşımız yakaladı. Şimdi durnamızı üçledik. Evet. Öbür bir tane de suyun içinde var. Helal olsun emmoğlu sana. Sen beni kandırdın ama bana kötü yem verdin. Olta sattık bak, haberin olsun. <laughs> Bu suya bıraktığım yemleri parasını çıkarmam lazım. Benden alacak yoksa. Ekibin geri kalan üyesi de geldi.
Efendim Rahman?
Ekip şimdi tamam. Ahmet abi. Haydi. Vallahi adam el şeyiyle sudak mıdır nedir? Ondan bir tane. Evet. Selim Usta da ekibin diğer üyelerinin arasında geldi ama bir bak bakalım. Hiçbir şey yakalayamadı. Ben telefonla konuşurken Burak kardeşim bir tane daha. Neydi bunun adı?
Turna.
Turna, ama bu bir kilo var ama bak. Bir elli santime yakın bir turna balığı daha almış oldu. Bugün ben on taneye yakın yakaçıyordum ama hiç yakalayamadım. Ben zaten balık işini de sevmiyorum ama. Evet. Diğer balıklarımız da. Dur bir dakika kardeşim, şunları bir. Evet. Tamam.
Eline sağlık. Şimdi Ahmet Şeker abim çevirmeli bir fırlatma hareketi yapacak. Evet. Oraya düşürüyor ama maşallah da yakalıyor. Başkan sende hareket yok bugün, ne iş ya?
Var bir işler bilemiyoruz.
İnşallah çıkar. Evet. Bu da Matrix'in Amasya şubesi. Bak bakayım zalim usta.
Ne oldu?
Bir bak da seni bir alalım şöyle ha.
Yok baba bir şey bizde, bizi boşanma.
Bugün bizde bir şey yok. Arkadaşlar ileride botta da tutanlar var. Burada faaliyet bayağı var. Avcıların Piri Ahmet abi balıkta da iddialı olduğunu söylüyor.
Yavrum al da gel. Hadi bakayım.
Ne yapıyordu ne yapıyordu? Alan aldı giden.
Yallah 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 yallah.
Alan aldı giden gitti mi Ahmet abi? Ne bir daha söylüyor onu bir.
Alan aldı giden. Şey, kameraya çıkma la.
Leyleklerde misafirimiz. Evet Burak kardeşim bir tane daha yakaladı şimdi. Hepimiz. Evet. Evet bir tane daha. Evet. Bak kaçıracağını da şimdi. Evet. Yine kırk santime yakın bir turna.
Evet, lan sen.
Turnacığım merhabalar. Parmağım versem ısırır mı acaba?
Değil mi?
Anam! Vallahi ısıracak. Ünlü balıkçı Yusuf Emir. Bir el salla el. Şöyle bu kıyıya gel de bir tane sen tut ya, bir görek gel. Ses ver ses. Ben buradayım de.
Ben buradayım.
Aferin sana. Evet başkan, ne koştun sen öyle ya üç yüz kiloluk vücudunla. Atıyorum. Evet. Attık şimdi yavaş yavaş çekiyoruz, inşallah bir şey çıkar. Evet, bir balık daha yakaladı arkadaşımız ve iyi bir ne o?
Dediğim ama bura.
Küfür etme, küfür yok, küfür yok, küfür yok.
Nasıl hiç vurma etme de olmadan bunu.
Öyle.
Takılmış gibi geldi ya.
Şimdi öyle.
Belki de şey yaptı ha.
Dediğim turna ha belki de.
Yalnız tam tam zamanında tuttun, yoksa ben tutacağım bunu.
Geri.
<laughs>
Kaldır bakayım bir, bayağı da var ha.
İyi iyi.
Yok var da bunun ağzına.
Evet evet güzel güzel. Hadi hayırlı olsun.
kırk beş, kırk beş santimi var.
O zaman bir şey diyemem.
Gel lan o.
Evet.
Yukarı mı çekmiş? Şuradan mı çekmiş? Yok yok o tarafta ya bu tarafa.
Küçükmüş daha.
Getir de alayım ben.
Akşam akşam giderken tam gider ayak bir turnamızı daha.
Kemikliği takılmamış daha.
Yok yavaş yavaş çirkin olan al. Kaldır tam ucunda. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Helal olsun.
Yo, iyi iyi iyi. Nereden baksan kırk beş santim.
Helal olsun başkana.
Aha.
Başkanınız ben tutmadan gitmem dedi, gördünüz.
Evet. Helal başkan.
Ha, bak şimdi bir tane daha tutacağım.
Evet, güzel atıştı.
Ayakta şey verdik biraz. Ondan güzel oldu.
Bunu alalım. Evet. Avımız bitti. Evet, bugünkü avımızı bitirdik. Bugünkü nasibimiz Sudağın ilk e, gününde sudak da yakalamış olduk. Turna da yakalamış olduk. E, hayırlı olsun.
Sudak. Tatlı suların canavarı. Cızır cızır ha.